İçişleri Bakanı Süleyman Soylu istifa etti. İstifa kararını sosyal medya hesabından duyurdu. Soylu istifasını duyururken sokağa çıkma yasağının ilanının ardından ortaya çıkan görüntülerin kararını almasında etkili olduğunu belirtti. Gayretle ve titizlikle yürütülen bir süreçte tamamen salgının önlenmesine yönelik hafta sonu sokağa çıkma kararının uygulanmasının sorumluluğu her yönüyle şahsıma aittir. Başlangıçta kısıtlı saatlerde de olsa ortaya çıkan görüntüler mükemmel yönetilen bu süreçle uyuşmadı. Yaşadığım onca tecrübe, sorumluluk kısmı üzerimizde olan bu olayda böyle görüntülere yol açmamalıydı. İyi niyetle hafta sonunda salgını ve bulaşı bir nebze durdurabilmek adına atılan bir adımdı. Hiçbir zaman zarar vermek istemediğim aziz milletimiz, hayatımın sonuna kadar da sadık olacağım Sayın Cumhurbaşkanım beni bağışlasın. Onurla yürüttüğüm İçişleri Bakanlığı görevimden ayrılıyorum. Tüm dostlara, mesai arkadaşlarıma Allah'a ısmarladık. Allah milletimizi korusun. Saygılarımla Süleyman Soylu. İçişleri Bakanı Soylu, sokağa çıkma yasağı ilanı sonrası CNN Türk canlı yayınına bağlanmış ve bütün adımların Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emirleri doğrultusunda atıldığını söylemişti. Gece yarısına 2 saat kala, yani bir son dakika golü gibi bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Sonrasında inanılmaz manzaralar seyrettik. Tıklım tıklım sokaklar, insanlar üst üste, alışveriş kuyrukları, ekmek kuyrukları, market önünde kavgalar ve neredeyse günlerdir süren o dikkat, o izolasyon sadece birkaç saat içerisinde yerle bir oldu.
Önceden haber verilmedi ve insanlar 22 itibariyle yerel saatle sokağa çıkma yasağı ilan edilince, 24 itibariyle sokağa çıkmak yasaklanacak diye ilan edilince aman son 2 saatte enfekte olmayan da enfekte oldu.
Maalesef.
Bulaştırmayan da bulaştı, bulaşmayana da bulaştı. Bir kere gerçekten nereden bakarsan bak tutarsız, mantıksız. Yani sokağa çıkma yasağı ilan ediyorsan en az 3-4 hafta ilan edeceksin bunu. Batı'da ülkeler, İtalya örneğinde, İspanya örneğinde olduğu gibi ilan etti ve dedi ki mesela Nisan ortasına kadar, Nisan sonuna kadar geçen ay. Yani 3-4 haftalık, 5 haftalık yasaklardı bunlar. Yasak dediğimde esasen kısıtlama, kısıtlılık hali.
Doğru.
Türkiye'deki gibi değil. Sonra da bunu gene günler kala uzatma yoluna gitti. Şimdi doğrusu budur. Hep böyle inkar ediyorlardı falan. Mesela İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun işte bu bir FETÖ meselesidir. İşte hainler, muhalifler, çekemeyenler <laughs> halkı infiale sürüklemeye çalışıyorlar falan diye lafı var.
Evet, evet.
Laf ne zaman?
Yani şöyle,
19 Mart.
19 Mart'ta sokağa çıkma yasağını gündeme getirenleri FETÖ'cülükle suçluyordu İçişleri Bakanı, öyle değil mi?
Evet, bu şunun teyidi esasen. Sokağa çıkma yasağı gerekliymiş ve gerekiyormuş. Ama saray direniyor buna. Ankara direniyor, Erdoğan direniyor. Ve en son bilim kurulu hafta arasında bari hafta sonu tatil edelim diye şey yapmış. Peki bilim kurulu niye hafta sonu desin? Bilim kurulu adı üzerinde bilime yakışan bir şey mi bu? Bu bilime yakışan bir şey değil.
Değil, elbette.
Niye öyle diyor? Çünkü saraydan bu dönüyor, Erdoğan'dan bu dönüyor. Niye dönüyor? Üretim aksamasın, ekonomi aksamasın. Aman zaten biz bıçak sırtında gidiyoruz. Şimdi her şeyi kapatırsak, herkesi evine gönderirsek ben onlara demem lazım ki maaşınız benden. Bunu da diyemiyor. Diyemediği için de sadece hafta sonu kapatalım, bari pazartesi sabahleyin gene herkes mesaisinde olsun. Böyle bir komedi yasak kararı aldılar ama şunun teyidi oldu. Demek ki böyle bir tedbir gerekiyormuş. Erdoğan, İçişleri Bakanı da bu Erdoğan'ın talimatı diyerek bir anlamda sorumluluğu oraya yükledi. Demek ki bu süreçte her şey ondan geliyor. Her talimat oradan, <laughs> her talimat oradan geliyor.
Şimdi sürecin aslında bilimle, bilim kuruluyla yürütülmediğinin yine her şeyde olduğu gibi yine Erdoğan tarafından yürütüldüğünün teyidini aslında biz söylemiyoruz. İçişleri Bakanı çıktı CNN Türk canlı yayınında, çünkü tepkiler üzerine neden böyle bir kararı gece yarısı aldınız diye soruldu. Ve ülkenin İçişleri Bakanı dedi ki Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yaptık dedi. Şimdi bunun bir arka planına bakarsak, yani bu cümlenin bize anlatması gerektiğine. Şimdi dünkü fotoğrafta binlerce insan iç içeydi. Yani o mesafe, 2 metrelik mesafe, sosyal izolasyon vesaire, bunların hiçbiri kalmadı. Binlerce insan bu virüsü kapmış olma ihtimaliyle karşı karşıya ki bunu önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde göreceğiz. Böyle bir durumda İçişleri Bakanı biz her şeyi Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yaptık diyorsa, bu kadar insanın eğer hastalanırlarsa sorumlusu Erdoğan olmuyor mu?
Ölümlerden sorumluluğun teyidi. Ölümlerden sorumluluğun teyidi. Bunu hafta sonuyla sınırlı tutmak bir yana, yani birkaç şeyin teyidi var. Bir, sokağa çıkma yasağı gerekiyormuş. İki, bu hep bilim kurulundan gelen bu öneri Erdoğan'dan dönmüş. Üç, yapılan her şey Erdoğan'ın talimatıyla yapılmış, İçişleri Bakanı söyledi. Dört, bilim kurulu ya madem Erdoğan'dan bu dönüyor bari hafta sonunu şey yapalım da en azından belki biraz daha yayılımını önleyelim diye yeni bir öneri getiriyor ve hafta sonuyla sınırlı tutuyorlar. 5, ki en önemlilerinden biri de şu, ekonomi dipte. Herkesin mesai yapmasına ihtiyaç var, üretime, çarkların dönmesine ihtiyaç var. Ayrıca ben herkesi evine gönderirsem onların gelirlerini garanti etmem lazım. Böyle bir devlet kasası yok, kasa boş.
Bunun teyidi. Yani esasen tek kararla 5-6 konuyu teyit ettiler ama senin bitirdiğin yerden bir kere daha söyleyeyim.
Evet.
Ölümlerden sorumluluğun teyidi bu. Şunu hikaye, hafta sonu hava çok... Benim yaşadığım yerde de şu anda sıcaklık 23 derece. Hava güzelleşti, evet, müthiş.
Müthiş.
Bahar, ağaçlar çiçek açtı, kuşlar cıvıl cıvıl. Kaloriferleri ne zamandır yakmayı bıraktık. Çok istiyoruz biz de yani aman dolaşalım, güneşlenelim, çocuklar oyun bahçesinde oynasın, tam zamanı. Batı bunu istemiyor mu? İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, İspanyanlar. Hele böyle bir uzun kış sürecinden sonra. Herkes istiyor, sadece Türkiye değil. Bunu geçeceğiz. Yani işte hava çok güzeldi, İstanbullular gene bunu suistimal eder diye. Herkes yer yerde zaten şu anda evine kapalı olmaktan dolayı, hele şöyle güzel havalarda, özellikle Kuzey Yarımküre için söylüyorum, uzun bir kıştan sonra herkes evde kapalı kalmaktan şikayetçi ama onu geçeceğiz. Bu sokağa çıkma yasağı bana göre bu 5-6 konuyu teyit etti ve en önemlisi de senin de söylediğin ölümlerden sorumluluğun da teyidi oldu.
Evet.
AKP'nin kriz yönetimi. Şimdi bakıyorsunuz sabah başka, akşam başka ve duruma göre yolda düzeltilen tedbirler.
Hı hı.
Hani bir yerde bir çatlama oluyor, bir yerde bir mahsur ortaya çıkıyor.
Hı hı.
O mahsur ortaya çıkınca hemen onunla ilgili yeni bir yönetmelik genelge yayınlanıyor.
Hı hı.
Tamamen günlük, saatlik alınan kararlar. Artı sokağa çıkma yasağına paralel bir şey daha söyleyeyim. Sağlık Bakanı'nın haberi yokmuş mesela. Çünkü Sağlık Bakanı dün akşam itibariyle sokağa çıkma yasağı açıklanmasına 1-2 saat kala basın toplantısı yapıyor ve sanki sokağa çıkma yasağı olmayacakmış gibi şeyler söylüyor.
Büyük skandal.
Haberi olan bir adam söylemez. Şimdi diyecek ki ya biz her şeyi koordine altında yapıyoruz falan filan böyle bir şey. O basın toplantısına bakın, orada söylenen laflara bakın, sokağa çıkma yasağından haberi olmayan bir bakan profili görürsünüz. Şimdi Sağlık Bakanı kim? Sağlık Bakanı bu sürecin başından beri ekranlarda olan kimse. Daha önce çoğunun adını bilmediği Fahrettin Koca şu anda ülke çapında Tayyip Erdoğan'dan sonra en çok ismi bilinen ikinci devlet yetkilisi.
Doğru.
Cumhurbaşkanı yardımcısı kim diye sorsanız kimse bilmez ama Fahrettin Koca'yı bilir. Şimdi o derece popüler olmuş bir adam. Belki zaten bu popülaritesinin sonunda bunu koltuğuyla da ödeyebilir. Ayrı bir konu. Her neyse, onun da sözlerinde birbirini tutmayan şeyler var. Onun da gelgitleri var. Ayrı bir konu ama dün akşam basın toplantısı yapan Türkiye saatiyle Sağlık Bakanı 1-2 saat sonra ilan edilecek sokağa çıkma yasağından habersiz. Çünkü laflara bakıyorsunuz, sanki normal hayat o gün Perşembe Cuma nasıl devam ettiyse hafta sonunda öyle devam edecekmiş gibi bir laflar silsilesi var. AKP'nin kriz yönetimi Türkiye ile başladık. Dünyada da biraz böyle. Esasen dünyada liderler aynı söylemi ve durumları sürdürme gayreti içerisindeler. Yani bakıyorsunuz Trump'ın laflarına aynı. Bakıyorsunuz Macaristan'da Orban işte efendim o da bir olağanüstü hal ilan edeyim, ben işte koltuğumu takviye edeyim, muhalifleri sindireyim falan filan bunun çabasında. Kriz yönetme becerisi de aynı şekilde devam.
Kriz yönetme becerisi de aynen devam ediyor. Ülkelerde de bu aşağı yukarı böyle. Bir tek Almanya biraz ayrılıyor. Çünkü Merkel bir aydır, 1,5 aydır yayınladığı video mesajlarında gerçekten duruşuyla, laflarıyla, yüz mimikleriyle bunu Alman halkına geçirdi.
Evet.
Alman halkı deyip geçmemek lazım. Türkiye kadar nüfusu var. 83 milyon, 83 milyon Avrupa'nın en kalabalık ülkesi ve Avrupa'nın en kalabalık ülkesinde vaka sayısı ve yani özellikle ölüm sayısı ve hastanelerdeki yoğun bakımdaki insan sayısı ve iyileşme süreci itibariyle de oranları en güçlü, en iyi ülke, en iyi durumda olan ülke.
Öyle.
Bir Fransa, bir İtalya, bir İspanya örneğindeki gibi değil.
Yani süreç aslında şöyle, Merkel'in süreç yönetmesi, kriz yönetmesi sadece lafta kalmış da değil. Rakamlar da bunu doğruluyor.
Kesinlikle.
En başarılı Avrupa ülkesi diyebiliriz şu anda.
Tabii. Mart'ın ilk haftası çıktı, dedi ki %70 Alman bundan etkilenecek dedi.
Evet.
%70 Alman, 83 milyon Almanya varsa 56 ila 60 milyon Alman eder. Yani neredeyse işte nüfusun tamamına yakını demek lazım. İşte dağda, bayırda, köyde, işte ne bileyim virüsün etkilerinden uzak, izole yaşayan halklar veya köyler neyse kasabalara belki ulaşmayabilir ama büyük şehirler başta herkes enfekte olacak demek. Ve buna göre bir sistem inşa etti. Bu durum iki türlü sonuçlanır bana göre. Birincisi, bir süre sonra halk takmayabilir bu liderleri. Yani Trump gibi bu işi bir şov malzemesi haline veya oradan acaba kendi koltuğu, yani neticede Kasım'da şu an 4. aydayız, 10. ay, 11. ayda seçim var Amerika'da. Yani 6 ay sonra. Dolayısıyla onu da düşünüyor. Bundan daha doğal bir şey yok. Halk takmayabilir bu liderleri ve liderler zayıflar. Belki de liderlerin alternatifleri ortaya çıkar. Bu süreçten dolayı alternatifleri ortaya çıkabilir. Mesela dünya savaşlarında o olmuştur. Savaş kahramanları daha sonra politikada söz sahibi olmuştur. Eisenhower gibi. Eisenhower mesela Amerika'da mühim bir savaş kahramanıdır. Normandiya çıkartmasının kahramanlarından biridir. Sonra başkanlık yaptı. Ya da halkın buna mecali yoksa, geri kalmış toplumlar gibi, demokrasisi oturmamış toplumlar gibi, Yemen gibi mesela, Mısır gibi liderler gücünü takviye ederek devam edebilirler. Türkiye'de de belki bu deneniyor. Yani AKP'nin kriz yönetimi hemen her anlamda bir facia.